Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Hekim Sendikası.
Memleket sevdalısı.
Atatürkçü.
Siyaset yok.
Derdi fikri hekim.
Reklam kokan hareketler yok.
Kime?
Onlar anladı. Biz devam edelim.
Tüm hekimleri kucaklıyor.
Aile hekimleri de bu bütünün bir parçası.
Afiliye değiliz ama biz de afilliyiz.
Diş hekimleri de burada.
Biyokimyacı bir yönetim kurulu üyesi varmış.
Avukatları bir harika. Haklıysanız davaları kesinlikle kazanırlar.
Temsilcileri candır. Mesela 7/24 ararsın.
Gülüyorsak bir sebebi var.
Bildiğiniz sendikalardan değil, sendikacılığın yeni adı.
Birlikte güçlü olmak için biz de sendikadayız.
Biz birlikte güçlüyüz.
Biz birlikte güçlüyüz.
Gelin birlik olalım.
İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.